Aylar, yıllar geçer. Mevsimler diğer mevsimlere bırakır yerini. Ülkeler sınırlarını değiştirir. Oysaki tıp öğrencilerinin sınavı asla bitmez.
Günaydın, selam arkadaşlar. Bugün sınava bir gün... Hepinize günaydın, selam arkadaşlar. Bugün ee, sanırım yirmi üç ayın ee, ve sınava bir hafta kaldı. Ve ben çekebildiğim kadar size e, son haftada neler yaptığımı çekmeye çalışacağım. Tıp fakültesi öğrencisi olarak nasıl çalışıyorum. Bu arada hava çok soğuk. Ve buranın kaloriferleri çok aşırı derecede yanıyordu ve tam benim sınav haftama denk geldi ve yanmamaya başladı, bozuldu. Bilmiyorum ne zaman yaptıracaklar, pek yaptıracaklar gibi de görünmüyor ama yapacak bir şey yok artık. Biraz soğuk hava ama olsun. Çalışmamız gerekiyor, çalışacağız beraber inşallah. Bakın şöyle de bir gün. Gerçekten tam bir depresyon havası gibi yani. Çiftler yok, bir tek ben varım. Burada. Bir tek ben varım. Ne güzel olacağını düşünüyorum inşallah. Güzel çalışacağım. Yes. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Şöyle notlarım var ve doksan iki tane notum var. Bu doksan iki tane notu benim e, yetiştirmem gerekiyor bir hafta içerisinde. Yani topladığımızda yaklaşık beş bin dört yüz sayfa falan yapıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Aşırı derecede bilgi yükü olduğu için hepsini bir anda almak kafaya çok zor oluyor. Ne kadar önceden çalışsanız bile sonuçta. Mesela iki aylık bir staj olduğu için stajın ilk haftalarındaki konuları unutabiliyorsunuz. O yüzden de e, yani tekrar sanki ilk defa çalışıyormuşum gibi oluyor. Tabii ki bir tık kolay oluyor. Yani bir kat hani baktığım için konulara ve derslere katıldığım için. Ama yine de e, o kadar da kolay olmuyor. İnşallah bu sınavdan yüksek alırım diye düşünüyorum. Sınav sonucumu da sizinle inşallah paylaşacağım. İnşallah güzel alırım ya. Şöyle yaklaşık on yirmi gibi başladım. on iki yirmi gibi bitirmeyi düşünüyorum. Sonra biraz mola verip bir şeyler yerim büyük ihtimalle. Sabah çünkü çok iyi beslenemediğimi düşünüyorum. Hızlı bir kahvaltı yaptım. Ee, daha sonra da e, bir bir gibi başlarım. E, beşe kadar çalışırım diye düşünüyorum. Bakalım tabii planlara uyabilecek miyiz onu bilmiyorum. İnşallah uyarız. Planlarıma uyarım ve güzel geçer bugün diye düşünüyorum. Hadi başlayalım çalışmaya.
Şimdi birazcık kamerasız çalışacağım çünkü her şeyden odam dağılıyor. O yüzden kamerasız çalışacağım. <laughs> Yine aralarda açarım. Görüşürüz. Arkadaşlar biraz çay molası. Çayımızı yudumluyoruz. Böyle olunca sanki böyle çok şey bir efekt veriyor. Ders çalışmaya odaklanıyormuşum gibi bir efekt alıyorum buradan. Şapka. Sizin de öyle mi? Öyle yapıyorum genelde. Siz de deneyin. Çayımızı içelim. Ay. Arada çay içmek, kahve içmek iyi geliyor. Ama tabii ki kansızlık yapıyor fazlası. Ben de şu an kansızlık var. Demir ilacı kullanıyorum. Size bir bilgi vereyim. Aslında çay ve kahve içmek demir eksikliği yapmıyor. Evet, saat on iki yirmi dört oldu. Ama biraz daha çalışacağım. Hiç acıkmışım. Nereye kadar dayanabileceğim? Acıkana kadar çalışacağım. Çünkü bu konular birazcık sevdiğim konular, acil. O yüzden çalışmaya devam.
Ne yapıyorsun? Ha? Fıstık. Üşüdün mü?
Evet arkadaşlar, saat on buçuk oldu. Bu aralarda yemek de yedim. Onları çekmeyi unuttum. Tekrar başladım. Saat on buçuk şu an. on bir buçuğa kadar çalışma yapmayı düşünüyorum. Çünkü yarın belki polikliniğe gidebilirim. O yüzden erken kalkmam gerekebilir ve bayağı yoruldum. Öyle. Yarın görüşürüz. İkinci günden hepinize selamlar. Ee, bugün de çalışmaya şu an saat on on buçuk gibi başlamayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi biraz bakımsızlık on. <laughs> Kalktığım gibi kahvaltıya gittim. Sonra bir şeyler yedim. Kahvaltı yine çekmedim ya. Üf. Neyse. Influencerlık inşallah yükleniyor. Unutmayacağım bundan sonra. Umuyorum. Öyle işte. İnşallah güzel çalıştığımız bir gün olur diyorum. Evet arkadaşlar, şu an saat sekiz elli dört olmuş. Şöyle, e, ben e, yaklaşık olarak saat yediye kadar çalıştım. E, sonra biraz mola verdim. Yemek falan yedim. Dinlendim. Şimdi tekrar başlayacağım. Saat dokuza geliyor. on bire kadar iki saat çalışsam yeter diye düşünüyorum.
Bakalım. Ya konular şu ana kadar iyi gidiyor açıkçası ama e, son zamanlarda hep sınav zamanları olur zaten bana. Böyle şey, e, sanki konular beynime girmiyormuş işte, hani hatırlayamayacakmışım gibi hissediyorum. Size de oluyor mu bilmiyorum ama bana oluyor yani. O yüzden bakalım inşallah giriyordur ya diye düşünmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben kamera varken ders çalışmaya odaklanamıyorum. O yüzden şimdi kamerayı kapatıyorum. Bakalım ne zaman bitireceğiz çalışmayı, kaç saat çalışacağız. İnşallah verimli bir çalışma olur benim için. Selam gençler. Üçüncü günden merhaba. Sabah çekim yapmayı unuttum. Ee, şimdi şöyle, bugün yine sabah on bir gibi başladım. Çünkü sabah uyanamamıştım. on birde başladım. Sonra bir ikiye kadar çalıştım. Sonra bir kahve molası verdim üçe kadar. Sonra üçten şu an saat altıya gelmek üzere. Akşam oldu yani. altıya kadar da bir çalıştım. Bakalım akşam yemeği yedikten sonra devam edeceğim. Böyle gidiyor çalışma. Aslında slaytları bir kat bitirdim gibi ama tabii ki son günler olduğu için hepsi karışıyor gibi hissediyorum. Hiçbir şey öğrenmiyorum gibi hissediyorum. O yüzden de ne yapacağız? Çalışmaya devam edeceğiz. Yani ne kadar tekrar o kadar iyidir. Böyle. Evet arkadaşlar, güncelleme yapıyorum. Bakın güzel notlarım mük. Şimdi saat on bir falan ve ben bayağı bir çalıştım. Gidip yatacağım. Halimi de görmeyin gitsin. Saçım başım dağıldı. Ama olur o kadar. Yani sınav zamanı. Gayet normal bence. Yani academic career girl olmak kolay değil sonuçta, değil mi? <laughs> Şimdi böyle. İnşallah yarın da güzel çalışırım. Şimdi gidip birazdan mışıl mışıl uyuyacağım. Sınava kaldı beş gün. Hadi bakalım. Günaydın gencolar. Kahvaltımı yaptım. Şimdi dersime başlayacağım. Saat on. bire kadar çalışmayı düşünüyorum. Sonra bir öğle molası vereceğim. Gerçekten son günlerde çok fazla çalışmak biraz iyi oluyor. Çünkü tekrar etmem gerekiyor hepsini baştan. Ee, zaten büyük ve uzun bir staj olduğu için ancak yetişiyor. O yüzden öyle yapacağım yani. Biraz tekrar edeceğim. Şimdi oturdum. Saatin on olmasını bekliyorum. Ondan önce başlayamam biliyorsunuz. <laughs> O yüzden bakalım. Bugün hava güzel ya. Beğendim bugünü. Gerçekten neydi o havalar? Nasıl havalarda ders çalıştım yani? Böyle bir şey yok. Yine yalnızım dostlarım. Çalışmakta yalnızım. Olsun. Ben çok seviyorum çünkü hayallerim için ve iyi bir doktor olmak için çalıştığım için. It's nice yani for me. İnşallah bugün güzel geçer. Günaydın hepinize.
Yunus, Kaan, Mertens, Yunus, Yunus önü boşalttı. Bir kez daha Mertens'e, Mertens! Ayak içi. Bazoer. Nikola. Bazoer.
Evet kankiler, o evreye girdik. Kafamdakilerin her şeyin karıştığı evre. Niyeyse her sınav sonrasında ve öncesinde, pardon, sonrasında alaka, iyice beyin gitti. Her sınav öncesinde böyle bir karıştırıyorum konuları. Yani ya da bana öyle geliyor. Sanki hiçbir şey bilmiyormuşum gibi. Beynimde bir boşluk oluyor. Yani size de oluyorsa yazarsınız bilmiyorum ama yani o kadar çalışma sonucu bu olmamalı diye düşünüyorum ve kendime üzülüyorum açıkçası ama sınavda da bir şekilde yapıyorum, garip bir şekilde yani. Demek ki biliyorum. <laughs> Artık alıştım bu duruma biraz. İnşallah güzel geçecek ya. Olumluyorum bugün de kandil. İnşallah güzel olacak. Evet arkadaşlar, son iki gün kaldı. Bugün çarşamba günü. Pardon, salı günü. Günleri bile karıştırıyorum o derece. Ee, gerçekten stresliydim ama şu an baktığımda bazı şeyleri bilebiliyorum ve bu beni birazcık motive etti açıkçası. Biraz arkadaşlarımla falan da konuştum. İnşallah güzel geçecek diye düşünüyorum. Daha önceki günlerde video çekemedim çünkü gerçekten kafam çok karma karışıktı. Ee, o yüzden öncelikli olarak derslere fazla odaklandığım için galiba tamamen çekmeyi unuttum. Durum bu. İnşallah bakalım güzel alırız.
Selam arkadaşlar. Birkaç gündür video çekememiştim. Ee, yazılıdan çıktım. Geldim biraz uyudum falan filan. Şimdi e, sözlüğe çalışacağım. Saçım başım bir dağınık. Ee, yazılıdan geçtim. seksen iki almışım. Bakalım sözlüden inşallah yüksek alırım diye düşünüyorum. Yazılı zordu bu arada. Bayağı zordu. Nefroloji çok zordu. İnşallah sözlüden yüksek notlar alırız diye düşünüyorum. Görüşürüz.
Yani gerek yarattığımız tıp okuluyla, gerek hayata bakışımızla.